Merhaba canlar. Allah'ın selamı üzerimize olsun. Yine bir sohbet ile birlikteyiz. Kıssalardan ibretler almaya, hisseler çıkarmaya gayret edelim inşallah. Allah-u Teala bizleri kamil iman, salih amel sahibi kullarından eylesin diyerek başlayalım sohbetimize. Canlar, iyi bilin ki insanoğlu aldandı. Cehennemi hesaba katmayan dindar aldandı. Cennetteki yerini hazır bilen herkes aldandı. Ölüm yokmuş gibi yaşayan dünyaperest aldandı. Ameline güvenen abid aldandı. Salih amel işliyorum sanan riyakar aldandı. Aleme telkin verip kendini unutan vaiz aldandı. Rabbini bırakıp hevasına kulluk eden aldandı. Rahmete güvenip kendini emniyette sanan fasık aldandı. Yolunun eğriliğinden şüphe etmeyen kendini bilmez aldandı. Kendini hizmette bilip kılını dahi kıpırdatmayanlar aldandı. Nasıl desem bilmem ki, ömrünü namazsız geçiren insan aldandı. Ben bundan sonra kurtulamam diyen meyus aldandı. Allah Celle Celaluhu dilemeseydi günahkar mı olurdum diyen kaderci aldandı. Keşke her günahım bunun gibi olsa diyen müznip aldandı. Bakma benim kalbim temiz diyen amelsiz aldandı. Bir lokma bir hırka devirleri geçti artık. Bu zamanda her şey para diyen zengin aldandı. Bu zamanda da bu olur mu canım diyen cahil aldandı. Göreceksin biz nice hacı hocadan önce gireceğiz cennete diyen nadan aldandı. Hem ondan hem bundan lazım. Öyle tek taraflı asosyal olmaz diyen bir haber aldandı. O kadar incesine aklım ermez diyen aldandı. Bu da bir şey mi canım? Millet neler işliyor diyen günahkar aldandı. Benim babam da hacı diyen evlat aldandı. Ben gıybet etmiyorum ki, olanı söylüyorum diyen aldandı. İşlediysek biz işledik, azabını çeker diyetini öderiz diyen bedbaht aldandı.
Bu liste uzar gider. Allah'ım bizi aldananlardan eyleme. Ey insan, unutma ki uğruna ağlayıp gözyaşı döktüğün şu dünya, Hazreti Adem'in ceza olarak indirildiği yerdir. Ve yine unutma ki ahirette Allahu Teala Hazretlerinin insanın aleyhine şahitlik edecek tam 7 şahidi vardır. O şahitleri sana haber vereyim de belki kendini bu dünyada biraz hesaba çekersin. Birinci şahit mekandır. Mekan şahitlik edecek sana. Allahu Teala Hazretleri Zilzal Suresi 4. ayet-i kerimede şöyle buyurdu. O gün arz, yani yeryüzü bütün haberlerini anlatır. İkinci şahit zamandır. Zaman şahitlik edecek. Bir hadis-i şerifte şöyle bildirildi. Her yeni bir gün kişiye ben yeni bir günüm, ben senin yaptıklarına şahidim diye seslenir. Üçüncü şahit dilimizdir. Dil şahitlik edecek. Allah Celle Şanuhu Nur Suresi 24. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Kendi dilleri, elleri ve ayakları yapmış olduklarına şahitlik ettikleri gün onlar büyük azaba uğrayacaklardır. Dördüncü şahit olarak organlar şahit edecek. Allahu Teala Hazretleri Yasin Suresi 75. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Bizimle elleri konuşur, ayakları da şahitlik eder. Kıymetli dostlar, beşinci şahit olarak iki melek şahitlik edecek. Allah Azze ve Celle Hazretleri İnfitar Suresi 10. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Oysa yaptıklarınızı bilen değerli yazıcılar sizi gözetlemektedir. Altıncı şahit ise divan şahitlik edecek. Allahu Teala Hazretleri Casiye Suresi 49. ayet-i kerimede şöyle buyurdu. Bu kitabımız sizin aleyhinize konuşuyor. Biz yaptıklarınızı şüphesiz tek tek kaydediyoruz. Kıymetli canlar, yedinci şahit olarak bizzat Rahman şahitlik edecek. Yunus Suresi 61. ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor. Yaptıklarınıza daldığınız anda mutlaka biz sizi görürüz. O halde ey muhterem kardeşim, bunca şahit senin aleyhine şahitlik edince halin nice olur hiç düşündün mü?
Ünlü bir dokumacının özenle dokuyup sattığı bir top kumaşta bir kusur görülür ve dokumacıya iade edilerek bedeli geri istenir. Dokumacı parayı verir fakat iki damla yaş süzülür gözlerinden. Sorarlar, niçin ağlıyorsun? Kumaşı verdik diye bu kadar üzüleceksen alıp gidebiliriz, paran da sende kalır. Dokumacı cevap verir. Hayır, kumaş için ağlamıyorum. Onun bir kusuru görüldü ve geri çevrildi. Fakat ya ömür boyu yaptıklarım? Allah'a arz olunduğunda böyle bir kusur yüzünden geri çevrilecek olursa halim nice olur benim? Bir an bunu düşündüm de ağladım. Hayat kumaş gibi değil ki düzeltilsin ya da tekrar dokunsun. Evet kıymetli canlar, ne buyuruldu hadis-i şerifte? Bilerek yapılan az bir ibadet, bilmeyerek yapılan çok ibadetten daha iyidir. Canlar, şu kıssaya da bir kulak verin ve kendinizin durumunu da bir kontrol edin. Hasan-ı BASRİ Hazretlerinin talebeleri şeytanın vesvesesinden şikayet ederek, "Ya şeyh, şeytandan gayet incindik. Hep bizi yaramaz işlere teşvik ediyor. Elinize geçen dünyayı sıkı tutun, size lazım olacak diyor," dediler. Hasan-ı BASRİ Hazretleri gülümseyerek, "Hayret," dedi. Şeytan şimdi buradaydı. O da sizden şikayet etti. Dedi ki, şu Adem oğullarına nasihat eyle de benim hakkıma tamah etmesinler. Kendi haklarına razı olsunlar. Ne zaman ki Hak Teâlâ beni huzurundan kovdu, dünyayı ve cehennemi bana mülk kıldı. Cenneti ve kanaati ise onlara verdi. Şimdi bunlar kendi haklarını bıraktılar, benim mülküme tamah ediyorlar. Ben de onların imanlarını almayınca dünyayı kendilerine vermiyorum dedi. Evet kıymetli dostlar, eğer şeytanın vesvesesinden emin olmak isterseniz dünyayı terk edin ve endişesini gönüllerinizden çıkarın. Rabbim bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eylesin diyerek bugünkü sohbetimizi de noktalayalım. Resul-i Ekrem Efendimiz'e ümmet, ehli beytine yoldaş olmak ve dualarda unutulmamak dileğiyle. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun.